Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İpek Koçak. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte yaklaşan tercih dönemine e, gelen sorular, işte özellikle sosyal medya hesabımda aldığım ya uzun zaman, uzun yıllardır bana çok sorulan işte peyzaj mimarlığı nedir? Peyzaj mimarlığı e, nasıl bir bölüm? Çalışma imkanları nelerdir? Neler yapıyorsunuz gibi gibi sorulara bu yıl e, bir YouTube videosuna cevap vermek istedim. Şöyle ki bana her zaman sorulan soruları böyle bir kenara not alarak, yani tabii ki uzun yıllardır aldığım için de bu soruları hepsini böyle daha özet haline getirerek sizlere güzel bir video çıkarmayı planlıyorum. İlk soru şu: peyzaj nedir? Peyzaj mimarlığı nedir? Peyzaj Fransızcadan gelen manzara kelimesidir aslında. Yani Türkçe karşılığı bu oluyor. E, peyzaj mimarlığı konusunda da bizim peyzaj mimarlığına giriş dersinde, üniversitemizin ilk yılından beri hocamızın söylediği şöyle bir kelime vardı. Peyzaj, dış, e, camdan dışarı baktığınızda gördüğünüz her şeydir aslında. E, insanlar tarafından bizim mesleğimiz sadece bitki olarak algılansa da bir aydınlatma sistemi, bir sulama sistemi, varsa bir sert zemin, e, isteğe bağlı havuz, kent mobilyası gibi gibi birçok unsur aslında birer peyzaj e, öğesidir. Böyle söyleyebilirim. Yani bunu biraz daha açıklayıcı olarak şu şekilde söyleyebilirim. Tabii ki bizi en büyük ayıran şey bitkidir. Bir mimardan, bir iç mimardan farkımız en temelde bitkidir. Ama bizim olayımız sadece bitki değil. Bunu söylemek istiyorum. En çok sorulan soru hangi üniversitede okuyorsun, nasıl bir şey falan. Birçoğunuzun bildiği üzere, bazılarınızın bilmediği üzere ben İstanbul Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünden mezun oldum. E, bölümümüz dört yıllık bir bölüm. E, yaklaşık işte hazırlığımız bizde maalesef olmadığı için altı tane proje dersimiz var. İşte bu altı proje dersi dışında benim dönemimde iki tane zorunlu stajımız vardı. Tabii ki şu an müfredat değişikliği olduğu için bu stajlar bildiğim kadarıyla üçe çıktı. E, stajlarda da işte ofis stajı ve fidanlık stajı yapıyorsunuz. E, bunun haricinde bir tane de bitirme ödevi yapıyorsunuz. Yani tez yazıyorsunuz. Bu şekilde bir üniversite hayatı oluyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, benim çizim yeteneğim yok, okuyabilir miyim, yapabilir miyim? Şöyle ki açıkçası itiraf edeyim ki benim de çizim yeteneğim yok. Ben hiçbir zaman kara kalemi iyi olan bir insan olmadım. Ben her zaman daha böyle işte cetvelle çizebilen biri oldum. Ki zaten bizim bölümümüzde aslında bakacak olsanız öyle. En başından itibaren yani gönyeyle, T cetveliyle, pergelle çiziyorsunuz birçok şeyinizi.
Ee, onda da şöyle, benim kendim okulum için konuşacak olursam ilk senede zaten proje dersimiz yok. Daha böyle temel tasarımdır, teknik çizim gibi dersler alıyoruz. İşte perspektif falan var. Onlar da böyle el çizimleri yapıyorsunuz. Sonrasında gelen e, ilk iki projemizde de yine el çizimi yapıyorsunuz. Ama bunlar da dediğim gibi çok daha rahat. Sonrasında da işte geri kalan proje üç ve sonrası dönemde de zaten bilgisayarda AutoCAD'den, programlardan yapıyorsunuz ve bir zorluğu kalmıyor. Ha şöyle bir durum var ama yani okulun size verdiği bir şeyle birlikte gerçekten çizim yeteneğinizde bir gelişme oluyor. Kendim de yaşadım bunu. Daha iyi çizebiliyorsunuz. Ama e, bu kesinlikle mükemmel olacağı anlamına gelmiyor ama eğer hayal gücünüz geniş ve doğayı seven bir insansanız emin olun her şey oluyor. Kendim de bunu tecrübe ettiğim için söylüyorum. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu: mimarlıkta çap yapabiliyor muyuz? Nasıl oluyor falan diye. Dediğim gibi ben Orman Fakültesi mezunuyum ve bizim fakültemizde mimarlık yoktu. Çap yapabilmek için fakültenizde e, mimarlık bölümünün olması gerekiyor. Onda da e, belli şartlar oluyor. Yani bunlar çok büyük şartlar değil aslında. Belli bir ortalama tutmanız gerekiyor. Belki yetenek sınavına sokuyorlar, bilmiyorum. O üniversitenin tamamen kendi kurallarına bağlı. Eğer fakültenizde, bulunduğunuz fakültede mimarlık bölümü varsa siz de çap yapabiliyorsunuz. Ama bizim üniversitemizde okuyacaksınız eğer böyle bir imkanınız maalesef yok. Geldik en çok sorulan sorulara. İş imkanı nedir, nasıl, nerelerde çalışıyorsunuz gibi gibi bir sürü soru. Şöyle, e, iş imkanı olarak aslında ülke geneline göre ortalama bir iş imkanınız var. Yani bazı insanlar buna çok az iş e, olanağı var diyebilir. Ama ben buna katılmıyorum. Çünkü tamamen sizin yöneleceğiniz alana bağlı olarak değişiyor. Ee, mesela bitkilerle ilgiliyseniz, bitki materyali derslerini sevdiyseniz ve staj deneyiminizde fidanlıktan hoşlandıysanız fidanlıkta çalışabilirsiniz. Yani fidanlıkta çalışmak sadece bitki satışı yapmak değil. Bitkinin budaması, bakımı gibi birçok şeyde ilgilenmek sizin göreviniz oluyor. Ha, e, bunu istemeyebilirsiniz. Daha şantiye insanı olabilirsiniz. Sahada çalışmak istiyor olabilirsiniz. Burada da uygulamacı olabilirsiniz. Bu yine sizin tercihinizdir. Ee, tabii ki bazı insanlar da tamamen ofis düzenine ayak uydurabilen biridir. Yani ben masa başı çalışmayı seviyorum diyebilirsiniz. Tasarım ofisleri vardır bunun için. Yani bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Tabii ki bu olayda da e, bunlar özel sektörde bahsettiğim şeyler. Kamuda bakacak olursanız daha böyle bakanlıklarda çalışabiliyorsunuz. Tarım Orman Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı gibi. E, ben de stajda yaptığım için ilçe belediyeleri, belediyeler, Büyükşehir Belediyesi'nde falan da tabii ki çalışabilirsiniz. Ama kamuda çalışmak biraz daha e, kısıtlı bir insan alımı olduğu için daha zordur. E, tabii ki bunun haricinde de aslında e, kendi üniversite arkadaşlarımdan da gördüğüm kadarıyla Tema Vakfı'nda çalışan arkadaşlarım var. Okulun bana göstermiş olduğu. Bunları da gördüm. Bunun haricinde özellikle gördüğüm şeylerden bir tanesi de günümüz teknolojisinde biliyorsunuz dijital oyun tasarımlarıdır, Metaverse gibi yerlerde peyzaj mimarları da aslında şey oluyor. Çünkü çevre tasarımı bizim alanımız olduğu için bu tarz yerlere de başvurabilirsiniz. Yani zamanın size neler getireceğini bilemiyorsunuz. O yüzden kesinlikle bakabilirsiniz diyorum. Bunları aslında şöyle, e, bunları size söylüyorum ama en iyi siz kendinizi kendiniz biliyorsunuz. O yüzden de yaptığınız stajlar, e, konuştuğunuz, tanıştığınız insanlar, eğitim hayatınız size yön gösterebilir. Belki üniversitede kalmak istiyor da olabilirsiniz. Akademisyenlik de bir tercihtir, bir seçenektir yani. Sonuç olarak bazı insanlar öğretmeyi çok iyi bilirler ve çok güzel yapabilirler. Ki o insanların akademisyen olmasını kesinlikle tavsiye ederim. Bu tamamen sizin bakacağınız bir şey. Yani bana en çok sorulan soru da şudur. İşte memnun musun, mutlu musun, iyi ki okumuşum diyor musun diye. Ben her zaman mesleğimi çok seven bir insan oldum. Bunu hep söylüyorum. Ve e, iyi ki de okumuşum diyorum. İyi ki bu bölümü tercih etmişim diyorum. Tabii ki zorlandığınız zamanlar olacaktır. Çünkü biz bir tasarım işi yapıyoruz. Yani gerek iş hayatında gerek okul hayatında biraz daha zor bir derslerimiz oluyor. Yani uygulama yapmak, tasarım yapmak biraz zor. Haklısınız. Bununla yana hiçbir şeyim yok. Bunu açıkça da söyleyebilirim. Ama günün sonunda güzel bir iş çıkarmak, yani o işi sizin çıkarmanızın verdiği haz çok güzel bir şey ki tavsiye ediyorum sizlere. Ee, bu videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki e, meslek hayatında daha konuşacağımız birçok şey olacak. Bu daha böyle mesleği tanıtan ufak bir video yapmak istedim. Bu şekilde kendinize çok çok dikkat edin diyerek sağlıkla kalın diyorum. Görüşmek üzere.